Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar video çekmeyeceğiz de Brookhaven'dayız şu an. Size bir gizem göstereceğim şimdi arkadaşlar. Oyunda Backrooms gibi bir şey buldum. Bakın arkadaşlar. Şu sarı ev alıyorsunuz. Orada yani Backrooms gibi bir şey buldum. Backrooms. Bakın arkadaşlar, bir dakika olsun. Bu video değil bu arada. Bugün bu dördüncü videomuz da uydu değil. Arkadaşlar, bu da uyku tulumunu alıyorsunuz. Buradan şuraya dalıyorsunuz. Şuradan şöyle yatağa koyuyorsunuz. Yatıyorsunuz bakın. Aa, sıkıştım. Ya ah, geldim. Arkadaşlar, Backrooms'a geliyorsunuz. Backrooms'a benzeyen bir yere. Bir de arkadaşlar, buranın altında daha da Backrooms gibi bir şey var. Ya arkadaşlar. Bak, düzeldi. Burası daha Backrooms. Vallahi benden söylemesi. Bay bay. Oyundan çıkıyorum. Hepinize görüşürüz.